Hepinize merhaba. Bugün sizlerle kebap simülatör oyunu oynayacağız. Zevkli bir oyun. Hem Adanalı olduğumuz için hem de kebabı sevdiğimiz için. <laughs> Şimdi öncelikle karakterimize geçelim. Bu arada ben Karadayı. Eyvallah, tanıştığıma memnun oldum. Cinsiyetimiz doğal olarak erkek. Ten rengi kara. Oha. Çiğ, bitter çikolata da olabilir. Bu güzel, bizimkine uyumlu. Göbek. Her Türk erkeğinin birazcık göbeği olmalı. Tabii ki kollar. İyi, ideal kalça. Götü de büyük olmalı bizim Türk halkının. <laughs> Göte bak. Neyse, fazla uzatmadan başına geçelim. Başı. Şimdi benim saç tipime uyumlu bir şekilde olması için şöyle bir bakalım hangisi bana uyumlu. Tamam, bu güzel. Yani çok da benzemese de iyi. Benim saçım biraz sarımsı. Heh, şu. Aynen bu. Şapka yok. Gözlük yok. Küpe yok oğlum. Bak ayıp oluyor ama ha. Erkekliğe küpe yakışır mı lan? Harbi diyorum bak ha. Kaşlar. Oğlum kaş. Lan küpe ananı. Kaşlar. Benim kaşa biraz benzemesi lazım. Ya bakalım. Yok, çok benzemiyor. Ananı sikeyim, kaşsız. Oğlum bu ne? Yarra yemiş gibi aynı. Oo, bak bu biraz benzedi ama çizik. Yok abi, yok, yakışmaz. Tamam bu olsun, siktir et, geri dön. Tek oyuncu abicim. Yeni oyun. Abi yağ döküyorum. Süt koyuyorum. Kim lan o süt koymuyor diyen?
Koymuyor diyenler. Baba ben.
<laughs> Kebap Simülatör Pro League. Hey yarraniyim be. Hmm. Baba, evet evlat, sabahın köründe seni buraya diktiğim için üzgünüm ancak buna alışmak zorundasın. Ne de olsa artık bir restoran sahibisi, pek çok zor yoldan geçeceğine bu işin tadı tuzdur. Eyvallah babacım, eyvallah. Ba- tamam babacım. Restoran nerede amına koyayım? Ver anahtarı, ver ver. Aldık anahtarı. E amına koyduğum, ne diyorsun? Hmm. Bu ışıklar açar mısın evlat, nasıl gözüktüğüne bakalım. Açayım babacım. Oğlum zin aa yarra yemiş ortalık ya. Şuna bak ya. Burayı baştan yapacağız. Şu ışıkları açar mısın? Açtım ya amına koyayım. Göründü lan amına koyayım. Açtık. Hmm. Aman tanrım, bu bir rezalet. Dükkan gerçekten berbat bir hale bırakmışım. Ah ah, buna sebebim zaten biliyorsun. Üzeri konuşmak da olur. Buraya tekrardan Allah sileyip başlayalım. Tamam, silelim. Götürüp atacağız. Amına koyayım. Her yer pislik ya. Her yer pislik. Onu da attık. Temizleyelim.
Evet ihtiyar, temizledik. Zemine kalan kirleri temizle. Oh. Şuna bak, yarrağı yemiş amına koyayım ya. Şuna bak, pislik bok götürmüş. Evet babacım. Güzel ilk adımı attık diyebiliriz evlat. Bizim zamanımızda böyle teknoloji yoktu. Kamyonet bulup şehrin her yerine uygun fiyatlı boyacı ve parkeci aradığımı hatırlarım. Neyse ki senin buna ihtiyacın yok. Şimdi o zımbırtıdan yerli ve duvar kağıdı seç. Hasarlı yeri kapatmaya başlayalım bakalım. Tamam babacım, hemen bakalım. Oh. Güzel oldu. Şimdi yer köşesi takımı almam lazım. Ne alacağım? Ha, anasını siktiğim. Tamam aldım. Amına koyayım çık da bir döşeyek ya. Hmm, Tamam çok güzel oldu. Gerçekten eskisinden bile güzel oldu. Şahane. Şimdi sıra şu küflenmiş ve paslanmış eşyalardan kurtulma. Hadi şunları çöpe atalım. Evet dükkan e, gitgide daha iyi temiz hale geliyor. İşe yaramaz eşyalardan da kurtulduğumuza göre artık masalar sipariş edebilirsin. Edelim. Heh, böyle iyi oldu. Şimdi şuradan mutfak tezgah. Mutfak tezgahı. Şöyle güzel bir şey olsun. Temiz. Güzel oldu. Köşe tezgahı satın alalım. Bunu da şuraya koyalım. Tamam. Köşe tezgahını satın al. Aldık amına koyayım. Mutfak lavabosunu yerleştir. Mutfak lavabosu. Tamam. İstasyonlar kategorisine git. Gittik. Kıyma makinesini yerleştir. Kıyma makinesi. Bu kıyma makinesi. Tamam. Tabak dolabı satın al. Şuraya koyayım. Tamam. Şimdi sıra tabak dolabı satın aldık. Servis tezgahı satın al. Tamam. Tamam evlat, neredeyse bitti. Şimdi işe başlaman için geriye bazı mutfak eşyalarını temin etmek kaldı. Gidip market bir paket almak istiyorum. Market sahibi benim için hazırladı. Sahibi yıllardır tanıdığım eski dostum. Sık sık ziyaret etmem gerekecek zaten. Tamam. Markete gidelim. Korkmaz. Çeço. Market burası herhalde. Manav bura. Market nerede? Başoğlu market. Lan oğlum bizim Türkler ne güzel oyun yapıyor ya. Ah Madin, yeni şefi olmalısın. Baban harika bir aşçıydı. O yeri tekrar açılmasına gerçekten çok sevindim. İşe baş babanın hazırlaması istediği ürünler bir şeye ihtiyacın olursa her markette uğrayabilirsin. Yaz yapma. Benim paket nerede koçum? Eyvallah.
Tamam. İşte şimdi nasıl olaya geldik hatırlasana evde tariflerin reçetesini tuttuğum kitap vermiş. Orada tüm tarifler tablete geçirmem mükemmel oldu. Tamam. Tableti açtık. Menüye geldik. Şimdi sıra alışveriş uzun yıllardır burada esnafların ihtiyaçlarını karşıladım. Sahipleri değilse de mallar her zaman kalitelidir. Hadi kasaptan şiş kebap için gerekli malzemeleri al bakalım. Tamam babacığım. Hemen alayım. Da bura. Engin Butcher Shop. Selamın aleyküm. Antikot diyor. Ananın amına koyayım ya. Kuyruk yağını aldık. Sepete antikot ekle ekledik. Sepete kuyruk yağı ekle ekledik. Kasap dükkanına git. Orospu çocuğu geldim. Eyvallah. Kolay gelsin, siktir git ya. Aldık. Şurada hazırlayacağız ya. Buraya koyalım. Temiz abi. Temiz bir resto. Kuyruk yağı. Kuyruk yağını koyalım. Dört tane kuyruk yağı. Artık saat yavaştan öğlene geliyor ve ben oldukça acıktım. Umarım evladım bana güzel bir yemek verebilir miyim? Hmm, verebilirsin ya dostum ya. Arkadaşlar ben düzeni değiştirdim. Masaları bu tarafa koydum. Ee, tezgahı da bu şekilde yerleştirdim. Şimdi sıra yapmaya geldi. Bıçağımızı alalım, dilimleyelim. Öncelikle babamıza. Bıçağımızı alalım, yerine saplayalım. Tahtaya koyduk. Bunu da dilimleyelim. Amına koduğum, dursana. Bıçağımızı aldık. Dilimliyoruz öncelikle. Şunu bir saplayalım, bunu da alalım. Tuzumuzu alalım. Tamam. Kömür torbasını al. Buraya ekleyelim. Çıra torbası. Çıra torbası mı? He, bunlar unmuş. Un sanıyordum ben bunu. Un değilmiş. Yakalım. Yandı mis gibi. Şişe alalım. Maşallah maşallah maşallah. Of. Çok iyi. Şimdi alt tarafının pişmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şişlerimizi şuraya koyalım. Canım çekti lan. Tamam.
Al babacım. Afiyet olsun. <laughs> Haha. Hadi doydum bakayım. Dürüst olacağım. Yani gerçekten bu yemeğin lezzeti beklediğimin üstündeydi. İnanılmaz. Benim gibi kebap ustası bu yemeği beğendiyse müşterinin memnuniyetini tahmin edemiyorum. Teşekkür ederim. Elbette her gün yemeğin ardından işkence dolu bir evre vardır. Bulaşıklar. Maalesef bu konuda pek yapacak bir şey yok. Etrafında asla kirli eşya bırakmamaya özen göster. Hadi bakalım. Doğru lavaboya. Bunu alın. Alalım. Lavabomıza koyalım. Aa, pırıl pırıl ettik. Yerlerine koyalım. Etimizi alalım da şurada dursun. Fark ettiysen bir müşteriye bile uğraşmak oldukça imkan, imtihanı gerektiren bir durumdur. Sadece yiyip içmek yetmez. Bu işleri yaparken yüzünden gülümseme eksik olmamalı. Ya çok konuşuyorum baba. Benimle pratik yaptığın ve başarılı olduğuna göre bence artık hazırsın. Vakti geldi evlat. Artık o tabelayı çevir ve şova başla. Başlayalım. Open. Açık. Artık resmen bu işe başlayan evlat eminim çok iyi olur. Tamam hadi görüşürüz. Kebap alak da o parayı da alalım. Şuraya koyalım. Birazdan bunları kakalarım. Merhaba hanımefendiciğim, merhaba. Ne istiyorsun? Oo. Zıkkımlan. Hadi bakalım.
Hmm.
Hepiniz Adana istiyorsunuz anladığım kadarıyla. Hadi amına koyayım. Oğlum sandalye... Oha amına koyayım. Sandalye üstüne mi oturdun? Ye bakalım. Gel moruk gel. Sen de otur şöyle. Hmm. Şunu alamamı müsaade eder misiniz? Bayan moruk. Hemen ızgaraya dökelim. Bunlar aç amına koyayım, aç. Oh, bitsin de bunlar. Baya para oldu ya. Yanacak amına koyayım, hadi hadi. Ya bu amına koydum taban alamıyorum ki. Şöyle koyayım. Şunu da alayım. Şuraya koyayım. Güzel oldu. Oo, karanlık olmuş. Şunu kapatamıyoruz mu? Öyle yansın ya. Şey kapatayım.
Daha yeni yatacağız. Geç. Yeni gün. Tarif açıldı. Elimizi yüzümüzü bir yıkayalım. Oo. Dükkana gidelim de açak ya. Sağlık müfettiş ile konuş. Sağlık müfettişi. Merhaba müfettiş bey. Hay buranın sahibi sen misin? Oo, içeriden fena koku geliyor. Ben bir sağlık müfettişi, mahallenin şikayetleri üzerine geldim. Hangi orospu çocuğu beni şikayet? Onun amını sikim. Zannetmiyorum, içeri temizlemeni bekleyeceğim. İşim bittiğinde bana... Lan siktir git, zaten temiz içeri, amını siktimin adamı. Ananı sikeyim. Hadi görüşürüz. Önce bir markete gitmem lazım benim. Hı. Hey dostum merhaba, ben geldim. Markete gitmem lazım. Markete gitmem lazım. Şuraya koyalım. Şuradan manava da gidelim de. Selamın aleyküm. Hacım bana bir domates ver ya. Oğlum biz marketten ne almıştık geçen? Hadi yap. Evet arkadaşlar, bu serinin sonuna geldik. Her gün yeni video gelecek. Her gün gelmese bile iki güne bir yeni video gelecek. Abone olmayanlara şu şişi sokarım götüne. <laughs> Şaka abi ya, sokarım bak. Kanka emeğe saygı yani. Ha. Görüyorsun, oyun oynuyoruz. Seviyoruz. Eğlenceli ve güzel bir oyun. Amına koyayım. Bölüm için elli like gelsin. Bu serinin ikinci bölümünü çekelim. Güzel bir oyun. Mekanımızı bu şekilde yaptık. Yeni müşteriler gelecek. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.